Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yüzde problemlerinin ilk kısmıyla ilgili bazı örnek sorular çözeceğim. Birinci sorumuzla başlayalım. Şöyle sorumuzu büyüttüm. Ekran kaydı alacağım soruyu çözebilmek için. Evet, birinci sorumuz beş yüzün yüzde kırkı kaçtır diyor. İşlemle çözecek olursak çocuklar beş yüzün yüzde kırkı beş yüz çarpı kırk bölü yüz yazacağız. yüzde kırkı kesirli hale çeviriyoruz. Ne demek yüzde kırk? Alt tarafa yüz yazıyoruz. yüzde kırk. beş yüz çarpı kırk bölü yüz yaptık. Şimdi burada önce sadeleştirme yapıyoruz. yüzden bir sıfır, kırktan bir sıfır, yüzün diğer sıfırı, beş yüzün de bir sıfırı gitti. Gördüğünüz gibi aşağıda sadece bir kaldı. Yukarıda o zaman sadece elli ve dört kalmış oldu. dört ile beşi çarptık. dört kere beş yirmi. Bir tane de sıfır attık. Cevabımız iki yüz. Çocuklar başka bir yolda şu şekilde çözebiliriz. Hemen burayı bir sildik. Bazı sayıların yüzdesini hesaplamak çok kolay. Bazı yüzdeleri hesaplamak, pardon. Bazı yüzdeleri hesaplamak çok kolay. Nedir bu yüzdeleri? Hangileri kolaydır? yüzde yirmi beşi hesaplamak çok kolaydır. Çünkü yüzde yirmi beş çeyrektir. Çeyrek. Bir sayının yüzde yirmi beşini bulacaksak eğer iki defa yarısını alınca bulmuş oluruz. yüzde ellisini bulmak kolaydır. Yarımdır. Ve yüzde yetmiş beşini bulmak da kolaydır. Bu da üç çeyrektir. Bunları hesaplamak kolay. Başka hesaplaması kolay olan çocuklar yüzde on. Bir sayının yüzde onunu hesaplamak da kolaydır. Nasıl hesaplarız? Mesela diyelim ki dört yüz yirminin yüzde onunu sordu bize. yüzde onunu sorduğu zaman sayının sonundan bir sıfır silmemiz gerekiyor. yüzde onunu sorduğumuzda sayının sonundan bir sıfır sildiğimizde dört yüz yirminin yüzde onu kaçmış? kırk iki. Mesela yüz altmış beşin yüzde onunu sorsun. Ne yapıyorduk çocuklar? yüzde onunu sorduğunda sayının sonundan bir sıfır siliyorduk. Bir bakıyoruz sayının sonunda sıfır yok. O zaman sıfır silemiyorsak e, burayı arkadaşlar bir virgül atıyoruz. on altı buçuktur. yüz altmış beşin yüzde onu on altı buçuktur. Sondan sıfır silme demek sayıyı ona bölmek demektir. Eğer ona bölemiyorsak ona bölme işlemini virgülle yapıyoruz. Başka bir tane örnek verelim. Mesela yüz otuzun yüzde onu nedir diyelim. yüz otuzun yüzde onu nedir dediğinde ona böleceğiz. Sondaki sıfırı sildiğimiz zaman on üç. Şimdi sorumuzla alakası nedir? Sorumuzda yüzde kırkını soruyor bize. yüzde kırkını sorduğu için beş yüzün yüzde kırkı kaçtır diyor. Önce yüzde onunu buluruz. Nasıl yüzde onunu bulacağız? Sondaki bir sıfırı sildik. Bakın yüzde onu bulduk. elli. yüzde kırk yüzde onun dört katı olduğu için bulduğumuz ellinin dört katını alırız. dört kere beş yirmi, iki yüz. Zaten çözerken de dikkat ettiyseniz elli ile dördü çarpmıştık. Birinci sorumuz bu şekilde. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz üç yüz altmış sayısının yüzde yirmisi ile yüzde otuz beşinin toplamı kaçtır? Şimdi bunun ikisini ayrı ayrı bulabiliriz. yirmiyi ayrı bulup otuz beşi ayrı bulup toplayabiliriz. İkisini beraber toplayıp yüzde yirmi ile yüzde otuz beşi toplarız. yüzde elli beşten de çözebiliriz. yüzde elli beşten çözmek biraz daha kolay olacak. Birinci olarak normal işlemimizle çözelim. üç yüz altmış çarpı elli beş bölü yüz. Şimdi çarpma işleminden önce sadeleştirme yapmamız gerekiyor. yüzün bir sıfırıyla üç yüz altmışın bir sıfırını sildik. elli beş ile onu sadeleşelim, sadeleştirelim. beşe böldük on bir. beşe böldük iki. Yukarıya ve aşağıya baktığımızda otuz altı ile ikiyi de sadeleştirebiliriz. ikiye böldük on sekiz, ikiye böldük bir. Kontrol ettiğimizde on sekiz ile on bir kaldı. on sekiz ile on bir de çarparsak yüz doksan sekiz. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor. Bir de arkadaşlar kolay hesaplanan yöntemden deneyelim bakalım. Bunu nasıl kolay çözebiliriz? Şimdi hemen tekrar hatırlayalım. Hangi sayılar kolay hesaplanıyordu? Hangi yüzdeler? yüzde yirmi beş kolay hesaplanıyordu. yüzde elli kolay hesaplanıyordu. yüzde yetmiş beş. Bunlar en kolay hesaplanan yüzdelerdi. Çeyrek, yarım, üç çeyrek. Bir de yüzde on kolay hesaplanıyordu. Şimdi biz üç yüz altmışın yüzde onunu bir bulalım. üç yüz altmışın yüzde onu çocuklar. Sondan bir sıfır sildiğimizde yüzde onunu bulmuş oluyoruz. Şurayı sildiğimizde üç yüz altmışın yüzde onu kaçmış? otuz altıymış. E biz soruda yüzde elli beşe gideceğiz. ondan elli beşe geçmemiz zor. O zaman bunun yarısını alalım. yüzde beşi, bunun da yarısını alırsak on sekiz olur. yüzde beşi on sekiz oldu. Şimdi beşten elli beşe rahat geçebiliriz. beşten elli beşe geçmemiz için on bir katını almamız gerekiyor. on bir ile çarptığımızda yüzde elli beşe ulaşıyoruz. Burayı da on bir ile çarptığımızda yine yüz doksan sekize ulaşmış oluyoruz. Bu da ikinci yolumuz olsun.
Diğer sorumuz yedi yüz yirminin yüzde otuz eksiği kaçtır? yedi yüz yirminin yüzde otuz eksiğini soruyor. Yani çocuklar sizin şu şekilde bir telefon bataryanız olsa ve bataryanız yüzde otuz eksilse, yüzde otuz eksilmiş olsa bizim için önemli olan geride kalan kısım. Yani yüzde yetmişi soruyor burada. Burada yedi yüz yirminin yüzde otuz eksiği derken yüzde yetmişini soruyor. O zaman ne yapacağız? yedi yüz yirmi çarpı yetmiş bölü yüz. Sadeleştirmeye geçelim. Kalemimizin rengini değiştirdik. Sıfırlar birer sıfır buradan gitti. Birer sıfır da buradan gitsin. yetmiş iki çarpı yedi. yedi kere iki on dört. Elde var bir. yedi kere yedi kırk dokuz. bir de burada elli. Doğru cevabımız beş yüz dörtmüş. Bu yolu anladık. Şimdi bir de diğer yoldan anlatacağım. yüzde onu bulup yüzde ondan yüzde yetmişe nasıl gideceğiz? Önce yedi yüz yirminin yüzde onunu buluyorum. yedi yüz yirminin yüzde onu şuradan bir sıfır sildiğimizde yetmiş iki. yüzde otuz eksiği yüzde yetmişini soruyor bize. yüzde onu yetmiş iki ise arkadaşlar yüzde yetmişi bunun yedi katı olacak. yedi kere iki on dört, elde var bir. yedi kere yedi kırk dokuz, bir de elde beş yüz dört. İki yolda öğrenmeye çalışın. Hangisi kolayınıza gelirse onu kullanırsınız. Dördüncü sorumuz hangi sayının yüzde otuzu yetmiş ikidir? Burada oran orantı kuracağız. Sayımız, sayımızın tamamına yüzde yüz diyoruz. yüzde otuzu yetmiş iki ise yüzde yüzü x deyip çiziyoruz ve buraya D O, doğru orantının D O'sunu yazdık. Şimdi hemen çapraz çarpma falan geçmiyoruz. Normalde burada çapraz çarpım yapmamız gerekiyor. Çocuklar burada sağdan sola veya yukarıdan aşağı bir kat bir şey var mı diye bakıyoruz. otuzdan yetmiş ikiye ya da otuzdan yüze. Bir şey bulamadıysak sadeleştirme yapalım. Mesela otuzu üçe bölelim. yüzde on olur. yetmiş ikiyi üçe bölelim bir tarafta. iki kere üç altı, yirmi dört. Şimdi bir daha bakalım. Sağdan sola bakıyoruz. Bulamazsak yukarıdan aşağıya. Evet, yukarıdan aşağıya bir ilişki bulduk. ondan yüze on katını alırsak eğer aşağıya gelmiş oluyoruz. Aynısını burada da yaparsak on katını alırsak x eşittir iki yüz kırk buluruz. Normalde ne yapacaktık? Çapraz çarpım yapacaktık. Ee, yüzde otuzu yetmiş iki ise yüzde yüzü x'tir deyip çapraz çarpımla da ama çarpmadan sadece şöyle otuz çarpı x eşittir yüz çarpı yetmiş iki şeklinde yazıp sıfırları sadeleştirip sonra üç ile de yetmiş ikiyi sadeleştirip soruya devam edebiliriz.
Geçiyoruz beşinci sorumuza. Hangi sayının yüzde yirmisi ile yüzde kırk beşinin toplamı iki yüz doksan dokuz yapar diyor çocuklar. Hangi sayı bilmiyoruz. Ama yüzde yirmisi ile yüzde kırk beşini toplarsak eğer biz bu sayının yüzde altmış beşini vermiş olur. yüzde altmış beşi iki yüz doksan dokuzmuş. yüzde altmış beşi iki yüz doksan dokuzmuş. iki yüz doksan dokuz garip bir sayı vermiş. Bizden ne istiyor? yüzde yüzünü istiyor. yüzde yüzü x diyeceğiz. yüzde altmış beşi iki yüz doksan dokuz, yüzde yüzü nedir diyor. Şimdi çocuklar altmış beş kaça bölünür? Bir düşünelim. altmış beş kaça bölünüyor? Çünkü, e, çapraz çarpım yapmadan altmış beş, bir kere altmış beş ikiye bölünmüyor. Çift değil. üçe bölünmüyor. Rakamları toplamı üçün katı değil. Sonu beş olduğu için beşe bölünüyor. beş kere on üç. Demek ki bu beşe ve on üçe bölünüyorsa altmış beş, iki yüz doksan dokuzun da bunlardan birine bölünmesi lazım. beş olmadığına göre herhalde iki yüz doksan dokuz on üçe bölünüyordur. Bir kontrol edelim. yirmi dokuzun içinde on üç iki kere. iki kere on üç yirmi altı. dokuzdan altı çıktı üç. dokuz aşağı indi. otuz dokuzun içinde de üç kere. Gördüğünüz gibi on üçe bölünüyormuş. O zaman bunu on üçe bölersek beş kalır. Bunu da on üçe bölersek çocuklar kaç kalıyormuş? yirmi üç. Şimdi buradan bir kat bulmaya çalışalım. beşin yüz olması için kaç kat büyümesi gerek? Kaç katına çıkması gerekiyor? yirmi katına. Bunun da yirmi katına çıkması için yirmi üçü yirmi ile çarparsak eğer iki kere yirmi üç kırk altı, bir tane de sıfır atarız. <clears throat> Doğru cevabımız dört yüz altmış olur. Ee, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. beş soru çözmüş olduk. Bu kısmı güzelce bir anlayın. Sonra devamına, e, devamında çözeceğim. Hepinize başarılar diliyorum.